Türkiye'nin güzel yerlerini gezmeye devam ediyoruz. Ağrı'dayız, Diyadin'deyiz. Diyadin'de Murat Nehri'nin çıktığı noktadayız. Burada aslında tam çıktığı yer değil, arkadan bir girişi var. Burası doğal bir köprü. Şimdi Baran Hocam bize burayı anlatacak.
Burası Murat Nehri. Ağrı ilinin Diyadin ilçesine bağlı Sait Bey mezrasından başlar. Ee, Murat Nehri'nin bir koludur. Ee, tam bilmiyorum, konuya hakim değilim ama Fırat Nehri'ne karışıyor. Nerede karıştığına hakim değilim. Ee, burada e, kükürtten e, dolayı oluşan iki tane e, doğal köprümüz var. E, sular e, mağaranın içinde adeta bir mağara e, görüntüsü veren köprülerin altından geçerek devam ediyor ve devamında yaklaşık olarak altı yedi kilometre uzunluğunda e, en az elli beş altmış metre yüksekliğinde dimdik e, Ağrı'ya gidiyor.
Buradan Ağrı'ya gidiyor. Çay.
Taşlıçay, Ağrı, e, Tutak,
Ha, nehir.
Eleşkirt,
Eleşkirt şeklinde devam ediyor. E, nehir Güneye dönüyor.
Sonra tekrar güneye dönüyor.
Muş Ovası'ndan dönüyor.
Evet.
E, ondan sonra Fırat'a karışıyor ama Fırat'a nereden karıştığını bilmiyorum.
Hayır, hayır, Norveç'te değiliz. Burası Türkiye'nin cennet köşelerinden bir yer. Ağrı Diyadin'deyiz. İşte dağın ortasında bir kaplıca kaynıyor ve Murat Nehri'ne akıyor. Ah, bir dokunalım bakalım suyun sıcaklığı nasıl? Tam yüzülecek gibi otuz dokuz kırk filandır herhalde derecesi. Ama akşam oldu, giremeyeceğiz.
Aşağıda Murat Nehri'nde birleştiği yer ılıcacıktır orası. Tam girilecek yer, harareti alır. Ne demiş atalarımız? Çay harareti alır. Harareti alan çay bu çay işte.
Ana kaynak bize çok sıcak gelir ama bu birleşme yeri kesin çok güzeldir. Murat Nehri burada dağı delmiş ve doğal bir köprü oluşturmuş. Suyun berraklığını görüyorsunuz. Aslında hep böyle İskandinav ülkeleri ya da diğer yabancı ülkelerde özendiğimiz manzaraların çok daha güzelleri ülkemizde var. Şimdi yukarıdaki ana kaynağa çıkalım.
En büyük e, kaynaklardan biri burası.
En büyük kaynak direkt termal enerji.
Termal oradan.
Ve müthiş bir havuz.
Buraya gelinceye kadar ben de bilmiyordum burayı. Hiç Instagram'da veya videolarda görmemiştim. Ama A A T V'yi takip edenler böyle güzellikleri hemen görmüş oluyorlar tabii ki.
Evet, havuzdan taşan su aşağıya iniyor. Borularla tesise alınıyor ve tesisin içinde bir havuz varmış. Böyle bir güzelliği gündüz göremedik. Fırsatımız olmadı ancak akşam güneş battıktan sonra görüyoruz. Ama gerçekten yani dünyanın başka yerlerinde özenilecek görüntülerden biri burası. Aa, Köprülü Kaplıca diye geçiyor. Bu ana kaynak. Aşağıda biraz önce diğer kaynağı görmüştük. İlahi su kaynayıp çıkıyor böyle ve akıp Murat Nehri'ne karışıyor. Ama görülesi bir yer. Dediğim gibi Türkiye'nin her köşesi ayrı bir cennet. Burası da Ağrı cenneti. Şimdi burası güzel sıcacık bir su ama öyle girmek baba yiğitlik ister. Yani haşlama olursunuz. Buradan çıkıyor, aşağıda kapalı yerlerde havuzlar var. Biraz serinletilip dinlendirildikten sonra orada bu keyfi yapabilirsiniz. Biz yapamadık ama yaparsanız siz de bizimle paylaşın. Allah suyun içine.